Bursa'nın C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey dün Olay Medya'da önemli açıklamalar yaptı. Yerel seçim sonrası ilk kez ziyaret ettiği Olay Medya'da, geçen on ayda yapılanlara değinen Bozbey, iki ay sonraki birinci yıl değerlendirmesinde kente önemli projelerin müjdesinin verileceğini de açıkladı. Çal, Aydemirtaş metrosu için finans arayışlarının sürdüğünü aktaran Bozbey, Mudanya metrobüsünü de gelecek yıl sonunda hizmete açmayı hedeflediklerini, köprüye ilave şerit yapılacağını ve şehir içinde BUDO limanına kadar indireceklerini söyledi. Başkan, seçim öncesi kırk yedi kilometresi metro, kırk yedi kilometresi de tramvay olmak üzere yaklaşık yüz kilometrelik bir raylı ulaşım ağı vaat ettiklerini, bunu da yıllara yaygın biçimde gerçekleştireceklerini tekrarladı. İcra Kurulu Başkanı Mehmet Ali İnan, yönetici, yazar ve editörlerle bir araya gelen Bozbey, soru üzerine Bursa'nın yeni çöp bertaraf tesisisin yerinin, bilim adamlarının hazırlayacağı raporlar doğrultusunda netleşeceğini bildirdi. İptal edilen Kayapa'nın doğru bir yer olmadığını, yeni bir depone alanının maliyetinin yüz milyon doları bulabileceğini, çöp sahalarının ömrünün muhakkak uzatılması gerektiğini vurguladı. Bozbey, halen Hamitler'deki çöplük ile defin yapılan mezarlıkların bazı kısımlarının vatandaş mülkiyetinde olduğunu, kamulaştırılmadan kullanıldığını da açıkladı. Başkan, B. Büyükşehir birimlerinin teknolojik olarak Nilüfer Belediyesi'nin yirmi yıl gerisinde olduğunu ve bilişim sistemlerine gerekli yatırım yapılmadığını da ileri sürdü. Başkan, partisinin yaptırdığı anketlerde, Bursa'daki halk memnuniyeti oranının yüksek çıktığını, otuz bir Mart'a göre daha yüksek bir oy oranının görüldüğünü de açıkladı. En önemli çalışması çevre düzeni planı. Büyük şehirde yönetimsel anlamda sistem kurmaya çalışıyoruz. Bursa bizim, büyük şehri ve sorunlarını toparlayacağız, diyen Bozbey, en önemli projelerinin ise bir, yüz bin ölçekli Bursa Çevre Düzeni Planı olduğunu, iki bin elli vizyonlu ama iki bin yetmiş beş ve iki bin yüz projeksiyonlu çalışmayı da Bursa ve Bursalılar birlikte başaracaklarını vurguladı. Bursa'da çok fazla bir nüfus artışı olmadığına da değinen Bozbey, yapılan bir araştırmada, kentteki Suriyelilerin yüzde seksen ikisinin geri dönmek istemediğini, geri dönüşlerin başladığına dönük yapılan açıklamalarında psikolojik olarak dillendirildiğini ifade etti. Bursa'da yüz yetmiş iki bin kayıtlı sığınmacının bulunduğunun açıklandığını ifade eden Bozbey, geri dönmeyeceklerin toplumla barışması, örf adetlere uymaları ve topluma entegresine dönük çalışmalar yapılması gerektiğinin de altını çizdi. Başkan, Bursa'nın su ve hava kirliliğine dönük de önemli çalışmalar yapıldığını, Valilik, İl Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü L B U S K I'nin bir ekip kurduğunu, Nilüfer çayını kirletenlerin, kaçak deşarj yapanların denize döküldüğü yere kadar tespit edileceğini aktardı.
İnegöl, Kestel'teki hava kirliliğine tekrar dikkat çeken Bozbey, buralarda kesinlikle maske kullanılmasını gerektiğini, Orhaneli Termik Santrali'ni kaza sonrası üçüncü kez mühürlediklerini ama elektrik üretiminin sürdüğünü, Orhanelililerin resmen hava, su, toprak ve ağaçlardaki metal kirlilikle zehirlendiklerini, zehir soluduklarını yineledi. Başkan, Bursa'da sanayicinin, rant hırsının havayı, suyu ve toprağı kirlettiğini, bunlara önce tespit, sonra teşhiren son cezalandırma yönteminin uygulanmasını istedi. Büyükşehir Belediyesi olarak kendilerinin teşhire de başladıklarını belirtti. Başkan Bozbey, kentteki deprem ve afete dönük çalışmalara değinirken de, yapı denetim sistemini eleştirdi. T. Türkiye'deki inşaatlarda bununla asla yüzde yüz denetim yapılamadığını, yerine ruhsattan oturma iznine, hatta beş ila on yıl sonraki sorumluluğa kadar bu işi üstlenecek müşavirlik sistemi getirilmesini önerdi. Başkan, kentsel dönüşüm çalışmalarında da sıvılaşma riskli bölgelerden başlayıp, hızlandıracaklarını, toplumu afet ve deprem öncesine hazırlamak için eğitimlere ağırlık vereceklerini söyledi. Bozbey, on üç Şubat'ta iki yıl yürütülen zemin etüdü çalışmaları hakkında önemli açıklamalar yapacaklarını, daha sonra da Marmara Belediyeler Birliği ile Bursa'da müsilaj zirvesi gerçekleştireceklerini de kaydetti. B U S K İ'de yeni atamalar. Büyük Şehir Belediyesi'nin altyapı kuruluşu Bursa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nde değişik birimlere yeni görevlendirmeler yapıldığını öğrendik. Buna göre, B U S K İ Arıtma Tesisleri Daire Başkanlığı'na İller Bankası Bursa Bölge Müdürlüğü'nden Ahmet Pektaş getirildi. Kanalizasyon Yapım Şube Müdürü Kaya Gülsay'da İşletmeler ikinci Bölge Daire Başkanı yapıldı. B U S K İ'nin Arıtma Tesisleri Ruhsat ve Denetim Şube Müdürlüğü'ne Erdinç Çıngay getirildi. B U S K İ Yenişehir Şube Müdürü Mustafa Çetin ise İnegöl Şube Müdürlüğü'ne kaydırıldı. Alican Sabangürsu Şube Müdürlüğü'ne atanırken Arıtma Tesisleri Yapım ve İşletme Müdürü Nurcan Aydoğan da İnegöl Şube Müdürlüğü'ne düz mühendis olarak görevlendirildi. Arıtma Tesisleri Yapım ve İşletme Müdürlüğü'ne ise Levent Ongun verildi. B U S K İ'deki bürokratik hareketlilik şimdilik bunlarla sınırlı. Önümüzdeki günlerde yine verim alınamayan birimlerde yer değiştirme, görevden alma ve değişik kurumlardan naklen tayinle bürokratik geçişlerin süreceği de konuşuluyor.